Bas oğlum bas. Em kızım em em em. Belli değil, kavga edecek diye şüpheleniyorum. Boğuşmayın oğlum, tamam mı? Boğuşmak yok. Yemlikler çıkmış arkadaşlar. Şimdi bir iki tane alayım. Tuz da çok güzel oluyor. Poyraz gel gel. Geldin mi oğlum? Bunlara da öğret. Ne yapılacağını bunlara da öğret. Bir şey yakalamış. İşte bu kötü oldu. Yapma. Oho, yapma. Ben biliyorum arkadaşlar. Hep barut başlatıyor. Ya barut. Bugün kötü boğuştular arkadaşlar. Ya barut. Oğlum kardeşine niye dalıyorsun sen? Selamun aleyküm arkadaşlar. Bundan sonra otlar da büyüdü. Acil işlerim çıkmadığı sürece hep beraber gezeceğiz canavarlarla. Gel oğlum gel gel gel. Barut'un ayak tamamen düzeldi. Biraz bir yine rahatsızlanmıştı, bir şey olmuştu. Antibiyotik tedavisi yaptım. İştah yerine geldi, inşallah böyle devam eder. Kilo alması kaldı. Bir kilo aldırmam lazım. Barut. Bas. Bas oğlum bas. Ne oldu oğlum? Bırakacağım şimdi, bırakacağım deli. İyice düzelmiş enerjisi. Enerjisi de yerine gelmiş. Güzel güzel. Barut gel. Oho Barut. Barut üstünlüğünü kurmaya mı çalışıyorsun? Oyun mu oynuyorsun? Ne yapıyorsun? Şimdi arkadaşlar ineği de salacağım. Şu kapı açık kalsın bir. Dana peşimize çıkmasın. Ha, süt emiyor.
Em kızım, em em em. Bak nasıl kafa atıyor. Şimdi alıp çıkacağım. Şurayı da temizleyeceğim. Komple. İçsin kendini doyursun da. Ey Coş. Doğumdan sonra bayağı zayıfladı. <clears throat> Bir de dana 24 saat yanında emiyor. Tabi. Ayıramadık. Sağ solu kırıyor. Şurada tuğlayı kırmış. İnek fazla düşkün. Tamam oğlum, senin inek burada burada burada. Tamam tamam, şimdi bırakacağım seni. İnek hastası. İnek hastası seni. Hello. Bu faça nereden geldi sana? Ha? Tamam oğlum, şimdi bırakacağım. Sen gördün mü bak yavrusunu? Gerçi gördün. Dışarı çık. Ürkmesin de. Dışarı çık, sen de dışarı çık. Barut sen de çık. Heh. Sütünü emsin, biraz sonra çıkartayım arkadaşlar hep beraber. Poyraz'ı da salacağım. Hep beraber gezeceğiz. İnek tek. Şurayı tamamlayıp bir tane daha alıyorum. Tek olduğu için benim peşime geliyor. Benle geziyor. Bırakmıyor. Ben eve geldiğim zaman o da eve geliyor. Gel, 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 gel. İnşallah Poyraz'la kavga etmezler. Barut tam düzelmiş ya. Güzel güzel koşuyor artık rahat rahat. Dur oğlum, tamam seni de bırakacağım, tamam. Ama kavga etmek yok. Bak orada ayıramam. <laughs> Ne var oğlum? Bas. Ne var orada?
Tamam tamam tamam. Bak bak bak, zinciri ısırıyor. Bırak oğlum. Geçen zinciri kırmış. Nasıl becerdiyse kırmış. Yeni zincir taktım. Sen onu nasıl kırdın oğlum? He? Sen o zinciri nasıl kırdın? Tam da ortadan kırmış böyle. Nasıl becerdiyse vura vura demek ki o zincirde fazla durmuyor. Çok zorluyor. Çok enerjik. Dana sütünü emsin, şimdi bırakayım arkadaşlar. Tamam oğlum, tamam. Tamam. Tamam, bak gözüne girecek tahta. Tamam. Kurt gibi yelesi var ya. Ağzının kenarında. Gel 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 gel. Kurt gibi. Part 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 part. Bunda o kadar yok. Onunkisi fazla. Fazla çıkmış. Büyüdükçe daha da artar. Bunlar. Bakayım oğlum sana bakayım. Yok, bunda az var. Sen bir kilo al lan. Bak buldu işte, aldı bak. Tombul tombul duruyor. Sana ne oldu? Gümüşü önden saldım. Gel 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 gel. Şimdi Poyraz'la bunu bırakacağım. Gümüş sağa sola koşar. Onunla oynadığı zaman kavga çıkıyor. Şimdi Poyraz'la bunu bırakacağım. Burada bir koştursunlar. Bir oynasınlar. Bir yorsunlar kendini. Ondan sonra bırakacağım. İkisi de gümüşü geçti. Gel gel gel. Çık sen. Sen çık. Otur. Otur. Gel gel gel.
Vallahi ineği saldım arkadaşlar. Yalnız bunlardan şüpheliyim. Poyraz illa oyun oynayak diyor. Barut'la oynamayak diyor. Yanıma zinciri almam lazım galiba. Belli değil, kavga edecek diye şüpheleniyorum. Bu da kırdığı zincir. Ben gene de her halükara karşı belli olmaz. Boğuşurlar. Ayırmak için yanıma ufak zincir yok ki. Yanıma bir zincir alayım. Şunu alıyorum arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Şunun da şeyini alayım. Boğuşmayın oğlum, tamam mı? Boğuşmak yok. Faruk sen iyileştim diye gider ona sataşabilirsin. Senden şüpheliyim. Öyle bir hareket yapma, tamam mı lan? Tam Barut. Bak şimdi Gümüş de gelecek. Sen oynadığı zaman bir gel. Agresif hareket yapıyorsun. Gel. Poyraz. Gel oğlum. Gel. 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 Bundan sonra mesaimiz böyle. İneği yaymayı öğrenin.
Haydi oğlum gel. Gel gel gel. Çık dışarı çık dışarı çık. Dışarı çık. Tamam. Tamam. Aferin bakalım. O tarafa git. Orada tarla var, o tarafa. Gerçi sen benim peşime gelirsin. Gel, gel. Tek kalmış, başka arkadaşı yok. Benim peşime geliyor. Köpekler gibi o da öyle alışmış. Gel. Gel kızım, gel. Gel, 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 gel. Ece. Ben şuraya bir saklanayım, inek gelsin. Poyraz. Gel, gel, gel. Çayır çiçekleri çıkmış. Yemlikler çıkmış arkadaşlar. Şimdi bir iki tane alayım. Bileniniz vardır belki. Nerede, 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 nerede?
Buralarda yok, bunlar çok ufak. Şöyle büyük bir şey bulsam. Dün bayağı da topladım. Tuzdan çok güzel oluyor. Biz yemlik diyoruz. Başka yerlerde başka bir şey de diyebiliyorlar. Hala göremedim. Heh. Buldum. <clears throat> Şu arkadaşlar. Tuz da çok güzel oluyor. Daha yeni yeni çıkmışlar, taze. Bunları çok seviyorum tuzla. Poyraz gel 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 gel. Ece. Gel kızım gel gel. İnek acıkmış bugün. Biraz geç bıraktım, işim vardı. Benim burada olduğumu gördü ama hayret gelmedi. Tek kalmaz öyle, muhakkak peşime gelirdi. Gümüşü önden bıraktım. Gümüş de ortada yok. Muhakkak bir yerden bizi izliyordur. İneği bırakmaz. Bırakmaz dedim ama gerçekten de çıktı. Gel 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 gel. Ulu gel oğlum gel gel.
Gel kızım, gel, gel, gel. Ece, gel. Geldin mi oğlum? Bunlara da öğret. Ne yapılacağını bunlara da öğret. Bak ya, bir şey yakalamış. İşte bu kötü oldu. Yapma. Oho, yapma. Ben biliyorum arkadaşlar. Hep barut başlatıyor. Direkt geldi kafadan girdi. Hiç. Kafadan girdi. Ayırana kadar neler çektim. Biraz kendini toparlamış. Gücü tam yerinde değil. Az kalsın birbirini öldürüyorlardı ya. Bir o 16 aldı, bir o 16 aldı. 10 dakikadır ayırmaya çalışıyorum. Ama en son Poyraz suyun içine soktu, mahvetti onu. Ya Barut. Saldıran da o. Direkt gelir gelmez kafadan girdi. Bunun ağzında fare mi bulmuş, niye yakalamış? Fare bulmuş. Geldi onun ağzından onu alacak. Birbirini kötü yaraladılar. İnşallah Barut bunu yenmez ileride. Belli Barut fazla baskın. Ama gücünü toparlayamadığı için yine hafif toparlandı, saldırdı. İnşallah Poyraz hep yener. Yoksa Barut bunu öldürür. Kaçarı yok. İnşallah Poyraz yenilmez. Gözünü korkutmaya başarır inşallah. Yoksa sıkıntı. Barut bunu öldürecek. O kadar şeye rağmen hala. Ya oğlum ne oldu? Ben olmasam ölüyordun.
Şu zinciri iyi ki almışım. Ayıramıyorum arkadaşlar. Artık zor yani. Kavga yok. Oraya gitmek yok. Gel, buradaydı senin şeyin. Gümüş de geldi, havlıyor, ayırmaya çalışıyor. Çok akıllı köpek ya. Bir onu ısırıyor, bir onu ayırmaya çalışıyor. Hello! Benden korktu. Ben bunlara bağırdım. Mecbur biraz sopayla vurdum burunlarına hafiften. Burnunu bıraksın diye. Gel oğlum, neredesin? Gel. Ya Barut. Oğlum sen niye böyle delisin? Daha yeni iyileştin. Poyraz. İnşallah yenilmezsin oğlum. Sen yenilirsen yandık. O seni öldürür. Hala kafayı takmış bakıyor. Poyraz bulaşmıyor yine. Barut geliyor, kafadan giriyor. Hiç. Derenin içine beni de soktu. <laughs> Ayağı uğraştırırlar beni. Eyvallah. Daha yeni bıraktık. Daha dur. Bugün kötü boğuştular arkadaşlar. Geri getirdim, ikisini de bağladım. Yaralılar. Bugün bir dinlensinler. Yarın tekrar çıkartacağım. Ya Barut. Oğlum kardeşine niye dalıyorsun sen? Bir dinlensinler, bir kendine gelsinler. Yarın tekrar çıkartacağım. Daha yeni çıkmıştık. Çıkar çıkmaz olay çıktı.
Gel kızım, gel gidelim, gel. Hello. O da havlıyor, bir onu hafiften ısırıyor, bir onu ısırıyor. Ayrılın diye garibim. Hello. Oğlum sen ne kadar akıllısın öyle. Onlar kavga etmesin değil mi? Değil mi oğlum? Gel, gel. Ha, beni bırakıyor, ineğin yanına gidiyor serseri. Benden çok seviyor ineği. Gel kızım, gel. Gel. Bu da benim köpekler gibi peşime geliyor. Tek kalmış. Beni arkadaşı bilmiş. Gel Ece gel. <laughs> Peşime geliyor arkadaşlar. Şurada saklanayım bakayım ne yapacak. Heh, yayılmaya bıraktı, koşa koşa geliyor. Ece! Gel kızım gel. Gel burada daha güzel ot var gel. Şu kumla çimento gelseydi ahırı tamamlayıp bir inek de alacaktım. En azından peşime gezmezdi artık. Ben de arada işlerimi yapabilirdim. Şimdi böyle ben önden nereye, o arkadan oraya. Arkadaşı yok. Blue. Heh, dedektör. Her yerde arkadaşlar. Gözü her yerde. Bütün çalıların içine, ağaçların arkasına. Her tarafı geziyor. Tam keçi yayacak köpek. Büyükbaşa yine kurt dalmaz. Tam keçi işi. Keçiler rahat durmuyor, her tarafa gidiyor. Etrafı sürekli gezen köpek. Hiç. Tam küçükbaş hayvanı. Gitti kayboldu diyorum. Bıraktı bizi diyorum. İneğin peşini bıraktı. Bir yerden çat çıkıyor tekrar ineğin yanında. Etrafı gezip gezip geliyor.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. İlk defa çıkarttık yavruları, olayla bitti. Artık yaraları maraları şu olsun, yarın tekrar çıkartacağım. Alışacaklar, başka yolu yok.